Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün tekrar Bitcoin fiyatını inceleyeceğiz. Bugün bir takım gelişmeler söz konusu. Aşağı yönlü korkup da dün akşam konuştuğumuz bir senaryo gerçekleşmiş durumda. Bunun dışında haberlerimiz mevcut, birkaç tane daha haber. Bazı haberler global piyasaları etkiliyor. Global piyasalar etkilenince tabii ki kripto paralarda etkileniyor. Bunların ilerisi için ne gibi dönüşleri olur, ne gibi sonuçları olur, birazcık bunları konuşacağız. Daha sonrasında altcoin'lerde çok büyük bir geri çekilme, çok büyük bir düşüş söz konusu. Burada değerlendirebileceğimiz bir fırsat ortaya çıkıyor mu ya da şu anda çok mu riskli, birazcık bunları da konuşacağımız videoya hoş geldiniz. Öncelikle Bitcoin'de konuşmak gerekirse en önemli nokta arkadaşlar günlük kapanışı beklemek olacaktır Bitcoin'de. Çünkü günlük kapanışı neden beklemeliyiz? Günlük kapanış bildiğiniz gibi burada Fibonacci 44.000'deki desteğimize yaklaşık olarak kaçtan 0.618'den geçen Fibonacci desteğine burada aşağı yönlü bir 4 saatlik kırılım geliyor gibi gözüküyor. Fakat önemli olan burada günlük kapatmamamız. Şimdi 44.100'ün üstünde günlük bantta kapanış gerçekleştirirsek Bitcoin'de olası hareket burada tekrardan buradaki düşen trendin testi olan 42.800 bantlarını deneyecektir veya MA 200'e kadar da 42.500'lere kadar da bir geri çekilme potansiyeli olacaktır. Burada inceleyeceğiz. Evet, büyük bir düşüş söz konusu. Dün zaten kısa vade işlemleri kapattığımı söylemiştim. Piyasa inceleyeceğimizi, birazcık soluklanmamız gerektiğini, güzel karlar ettiğimizi söylemiştim. Dün zaten 45.800 bantlarında dolanıyorduk. 45.000'e düşüyorduk bazen, bazen çıkıyorduk. Fakat şu anda 44.000'e sert bir, hatta 43.800 43.700'lere sert bir hareketle Bitcoin global baskının etkisiyle Nasdaq'ta çok büyük bir geri çekilme var arkadaşlar. Oraya dönecek olursak zaten Bitcoin'i şu anda etkileyen faktör de o. Neden? Nasdaq'ta baktığınız zaman RSI seviyesi 25'leri gördü 4 saatlikte ki bu geçtiğimiz düşüşte bile görülmemişti arkadaşlar. Nasdaq'ın en büyük düşüşünde bakın en sert düşüşünde burada 22 seviyelerini görmüşüz. Bunun dışında sürekli burada diplerde dolaşmış ve sürekli bir tepki gelmiş yukarı yönlü. Yine burada dip yaşandığı zaman yukarı yönlü bir tepki gelmiş. Yine dip yaşanmış, yukarı yönlü tepki gelmiş. Nitekim burada bir tepki daha ben gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü RSI artık dip seviyelere indi. Buradan tekrar dönüp olumlu bir şekilde yukarı uçacağımızı söylemek kesinlikle yanlış olur. Burada tepkiden birazcık kar almayı hedefliyorum açıkçası şu anda anlatacaklarım dolayısıyla. Çünkü güzel bir dipler var. RSI'da, Bitcoin'de, altcoin'lerde çok daha büyük dipler var 4 saatlik RSI'da. Nasdaq'ta gelmesi asıl önemli nokta. Çünkü arkadaşlar Bitcoin bazen şaşırtabiliyor ama 10 işlemin neredeyse 8'inde belki 7'sinde çok yüksek bir oranda Nasdaq'ta gelen dipler tepkiyle sonuçlanıyor. Bu sebeple Nasdaq'ta oluşacak tepkiye karşı, tabii bu Bitcoin'i de etkileyecek. Burada bir tepki alımı yapılabilir.
Ufak tefek kazandırır. Yani %5 belki %10 gibi ufak tefek miktarlarda kazandırır. Fakat en azından zararımızı birazcık telafi etmiş oluruz diye düşünüyorum. Şu anda 43.780'ler 770'lerde işlem görüyor arkadaşlar Bitcoin. Günlük kapanış önemli. Burada fitillemeler olabilir arkadaşlar. Buraya bir test edebilir. Daha sonrasında çıkabilir. Fakat güzel bir hareket gelmesi için 44.000'i yukarı yönlü kapatmamız gerekiyor. Dominans endeksinin de yukarı vurmasıyla birlikte zaten çok tehlikeli sulara girdiğini söylemiştik dominans endeksinin. Net bir şekilde 42.15'i yürüyeceği. Buradaki ikili dip formasyonunu hatırlatmıştım sizlere. İkili dip oluşturmuştu. Boyun bölgesi olan 41.72'yi kırarsa yukarı yönlü 42.15'in test edeceğini söylemiştim. Buradan arkadaşlar nasıl toparlarız? Öncelikle onu söyleyelim. Altcoin'lerin toparlanabilmesi için birincisi Bitcoin bir yukarı yönlü bir bounce hareketi dediğimiz diplere düştüğü zaman gelen tepki hareketiyle belki 45.000 seviyelerine tekrardan kendini çıkartacak. Ve daha sonrasında dominans endeksinde de 42.15'ten direnç yemesi lazım dominans endeksinin. Bu önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki saatler bile olabilir. Altcoin'lerde %5'lik %10 arasında, %5 %10 arasında bir rahatlamayla sonuçlanır. Bunun gerçekleşme potansiyeli var. Ama şu anda ne uzun vade yatırım için iyi bir fiyattayız arkadaşlar, ne de kısa vade alsat için iyi bir fiyattayız. Çünkü momentum şu anda birazcık aşağı dönüyor gibi gözüküyor. Bunun temel sebebi 44.000 Fibonacci desteğimizin çok önemli bir destek olması. Günlük kapanış bunun altında gelirse artık birazcık ya yatay ya da düşüş senaryosunu tekrar konuşmakta fayda var. Ama ben her zaman dediğim gibi günlük periyotta EMA 50 altına kırılım gelmedikçe hala daha yükseliş momentumu devam ediyor demektir. Şu anda 41.700'lerden geçiyor. Bura aşağı yönlü kırılmadıkça yükseliş momentumu devam edecektir. Günlük periyotta bir rahatlama söz konusu RSI'da. Dediğim gibi şu anda tepki için alınabilecek lokasyonlar bunlar. Peki hangi ürünler çok düştü, hangi ürünlerde ben tepki bekliyorum ve bu tepkiye yönelik stoplu bir şekilde alım emirleri gireceğim. İsterseniz ona geçelim. Bunlar sizlerin çok daha ilgilendiği konular. Hemen bilgilendirme videomuzdan sonra geçelim. Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de ETF'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim. Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede 5 dolar ile 250 dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak.
Bu ödülü kullanabilmek için en az 50 dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de 90 gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, kafanıza takılan bir problem olduğunda da 7/24 Türkçe desteğe yazarak kafanızdaki bu soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz altcoin'imize geçelim. Tekrardan uyarımı geçeyim. Bunlar arkadaşlar tamamen tepki yükselişi gelmesine Bitcoin'de ve Nasdaq tarafında tepki yükselişinin, yani tepki yükselişe kastımız bounce hareket dediğimiz %3'lük, %5'lik, belki %10'luk ufak tefek yukarı yönlü hareketleri kastediyorum. Bu tip hareketlerin gelme olasılığına karşı stoplu bir şekilde değerlendirme yapacağım ben kendim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bundan sonra söyleyeceklerim de bu doğrultuda, bu strateji bağlamında olacaktır. Haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar gelelim Qtum'a. Qtum bildiğiniz gibi bizim çok sevdiğimiz, sık sık trade ettiğimiz altcoin yapılarından bir tanesi. Çünkü çok fiyat aşağılardaydı zamanında. Şu anda da hala yine aşağılarda sayılır. Şu anda büyük bir destek konumuna 7 bantlarına oturmuş durumda arkadaşlar. Burada stop koyduğum lokasyonu söyleyeyim ben sizlere. 6.75 bantlarına stop koydum. 6.74, 6.75 bantlarına stop koyduk. Burada stoplu bir şekilde Qtum'da olası bir tepki, yani yukarı yönlü belki 7.40'lara tekrardan gelecek bir tepkiden verim elde etmek için böyle bir işlem açıyorum. Haberiniz olsun. Hatta 7.56'ya kadar belki denenebilir diye düşünüyorum. Tabii ki büyük bir risk söz konusu şu anda. Piyasa negatifte. Bunun da lütfen altını çiziyorum. Burada birazcık para kaybetmeyi de göze alarak bu hareketi gerçekleştiriyorum. Geçelim bir diğerine, IOTA arkadaşlar. IOTA'da da benzer bir durum söz konusu. IOTA'da inanılmaz dip bir RSI, 20 seviyelerine düşmüş bir RSI'dan söz ediyoruz. Ve genel olarak da zaten tam toparlanmışken tekrardan düştüğü lokasyonlara geri dönmüş bir altcoin. IOTA'da biraz daha uzun devam ettireceğim arkadaşlar. Burada 0.71'in altındaki kapanışta stop olmayı düşünüyorum. Fakat yükseliş bağlamında burada 1 dolarlara kadar, 1 dolar 05 centlere kadar bir aralık hedefledim. Burada riskim evet biraz daha yüksek, kazancım biraz daha aldığım risk kazanca göre biraz daha yüksek. Fakat burada tahmin etmemiz gereken nokta aşırı dip fiyatlara inmiş bir yapı söz konusu. Bunun dışında geçelim diğer popülerlere, AVAX falan. Zaten arkadaşlar RSI dip vermiş durumda. Yani şu anda tepki yükselişi bekliyorsak eğer bunu her üründen elde edebiliriz ama ben en fazla düşmüşleri seçtim. Mesela Sol'de, evet Sol'de de şu anda 115'lerdeki büyük bir destek konumuna inme söz konusu. Burada yine stoplu bir şekilde değerlendirebilir, düşünülebilir kısa vade için. Ama zaten çok fazla bir pump yapmış olduğu için bu sebeple birazcık geri planda bıraktım onu.
Keza Aave de aynı şekilde. Evet, buradan tepki verirler mi? Verirler. Bir tepki geldiği zaman hepsine gelir. Şu anda en ciddi düşmüşlere baktığımız zaman genellikle en çok yükselenler oluyor bunlar. Bu sebeple şimdi Sandbox'ta mesela, Sandbox'ta da alım konumumuza yaklaştı arkadaşlar. 2.92 bizim belirlediğimiz en ciddi alım konumlarından bir tanesiydi. 6.92'nin altı. Ben burayı uzun vade akümüle için belirlemiştim. Yani burada artık kısa vadeden söz konusu değil. Burada Sandbox'ta 2.92 bantlarına gelecek veya daha aşağısına gelecek bir hareketle uzun vade sepetime yine Sandbox ekleyeceğim. Bunun sebebi zaten sizlere açıkladım. Buradaki önemli bir destek hattını değerlendirmek istemem. Bu yine dediğim gibi biraz daha rally için veya uzun vade tercihim benim Sandbox'ta. Bu tarz kriz durumları için bildiğiniz gibi nakit cash tutmanın ne kadar önemli olduğunu sürekli bahsediyorum. Şu anda da böyle bir durum söz konusu. Cash bakiyelerinizi arkadaşlar her zaman tutmalısınız. Yani artık %50 mi cash tutacaksınız? %60 mı? %70 mi? %30 mu? %40 mı? Bu size kalmış ama kesinlikle kriz durumları için fayda sağlayacak bir cash bakiyenizin olması lazım. Biz şu anda dünkü kısa vade işlemleri kapatma hareketini yapmasaydık, burada full altcoin'de sıkışmış bir derecede kalsaydık büyük bir sıkıntı çekecektik. Yani bu fırsatları, bounce hareketinden gelen fırsatı değerlendirememiş olacaktık. Hakke bounce hareketi gelmeyip bize stop edebilir. Bu da bir söz konusu ama en azından bu değerlendirebilir fırsat. Kriz varsa fırsat da vardır arkadaşlar. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Genel perspektifte peki ne düşünüyorum? Yani buradan çok çok olumsuz bir senaryo düşünmüyorum ben. Yani Fed faiz, Fed faiz sürekli bir Fed'in çalkantıları oluyor piyasada. Artık siz de ezberlemişsinizdir. Önce haber çıkıyor, aşağı çekiliyor piyasa. Daha sonrasında tekrardan yukarı yönlü atak yapıyor. Bu çok sık olan bir şey. Fed faiz toplantısına bir ay var arkadaşlar. Yani bir ayda en azından bir toparlanacak fırsatı bizlere sunar diye düşünüyorum Bitcoin veya Nasdaq tarafı. Zaten Nasdaq tarafı bu kadar ciddi düşmesi asıl sıkıntıydı. 4 saatlikte MA200'e test edebilir. Bu beni korkutuyor ama şu anda RSI seviyesi diplerde olduğu için bir yukarı hareket gelebilir. Ama teknik analiz olarak düşüncemi istiyorsanız 14-160 bantlarındaki MA200'e test etme olasılığı çok yüksek. Bitcoin'in diğer bazdaki hareketlerine bakalım. Günlük, haftalık inceleyelim ki uzun vadeli gittiğimiz yeri daha iyi anlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'de bu tarz hareketler yaşanır. Bakın bu Evergrande olaylarını hatırlayan vardır Eylül ayında. Yine global bir çalkantı olmuştu. Bitcoin 53 bine çok güzel bir yükseliş sergilemişti ve daha sonrasında sert bir çakılmayla ciddi kan kaybetmişti arkadaşlar. Bu kan kaybından sonra ise yeni ATH yaptı.
Geçmişe bakarsak tekrar böyle şeyler olmuş mu? Geçmiş analizleri yaparsak geçmişte de mesela 40 bin bantlarına sert bir rally ile yükseldikten sonra çok ciddi bir çakılma, 10 bin dolarlık bir çakılma yapmış. Daha sonrasında çıkmış 57 bine bir daha 15 bin dolarlık bir çakılma yapmış. Bitcoin bu tarz hareketleri yapıyor. Bakın ama şöyle de bir fark var arada. Bitcoin'in geçen günkü çakılması. 4 saatte açıp daha net anlatayım bunu size. Şu anda iki kez oldu farkındaysanız. Bitcoin'deki şu çakılma arkadaşlar çok normal bir Bitcoin düzeltmesiydi. 44 bine gelen ilk çakılma Mart ayının sonlarında. Bu gerçekten Bitcoin'de olması gereken çok yükselmiş RSI seviyelerinin dengelenmesi için birazcık satış, birazcık kar çıkışı gözlemleyebileceğimiz olumlu bir hareketti aslında bakarsanız. Piyasayı düzelten bir hareketti. Fakat şu anki tamamen global endişeden kaynaklanıyor. Bu yüzden bunu Bitcoin'de düzeltme olarak düşünmek hatadır. Burada global bir panik satışı söz konusu. Fed'den korku durumları var. Zaten artık bir noktada insanlar gerçekten daralacak ve sıkılacaklar bundan. Biz zaten sıkılmış tayfayız burada. Bu Fed'in olaylarından, Amerika tarafının sürekli piyasayı oynatıp insanların zarar etmesine sebep olmasından çok veya yüksek enflasyonlardan çok çekmiş bir insan topluluğuyuz zaten kripto para ticareti yapanlar veya kripto parayı destekleyenler olarak. Bir noktada bütün insanlığın bu noktaya döneceğini düşünüyorum ben aslında bakarsanız. O yüzden uzun vadede hiçbir şekilde endişem yok ama kısa vade için çok dikkatli işlem yapmak burada yapmamız gereken harekettir. Stoplu bir şekilde şansımızı deneyebiliriz dip fiyatları değerlendirmek için. Tekrardan söyledim stop noktalarını. Şimdilik durumlar bu arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Günlük kapanışa yakın belki canlı yayın yapabilirim. Çünkü bugünkü günlük kapanış çok kritik olacak. 44 altında gelirse bu kapanış biraz korkabiliriz ama 44 üstünde bir kapanış gelirse piyasada ufak tefek toparlanma emareleriyle birlikte Nasdaq'taki tepkiyle birlikte çok güzel buradan dönebilir Bitcoin. Bunu günlük kapanış bizlere gösterecek. Şimdilik bu. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.